Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir oyunla berabereyiz. Yani ben en azından öyle düşünüyorum. Adamların üzerine falan işiyoruz böyle, işte dileniyoruz. Yani öncelikle abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta şimdi o durdurun, like atın. Ondan sonrasında neler oluyor bir bakalım. Sonrasında devam edelim. Yani fragmanını izleyelim, sonrasında devam edelim arkadaşlar. <coughs> Amına koyayım. Bana para ver. Bana para. Aa, lan kime yaptın lan sen onu? Gel lan buraya. Teşekkür ederim. Cansın. Cansın. Bıyıklarına kurban oldum. Kaşına gözüne. Puh. Karılar peşini bırakmasın sen. Ya bu o adam onlardan hoşlanıyor, o yüzden öyle dedim arkadaşlar. Yoksa benimle alakası yok. Buradan ananı satayım. Dostum sağlamsın değil mi? Bir şey yok gibi ama.
Tamam, sakin. Tamam.
Woo! Son anda arkadaşlar bombayı yetiştirdik ve patlattık. Ananı satayım. Şimdi kaçma sırası. Evet evet, polisler peşimizde. Oğlum ben vururum, sen vuramazsın. İt herif. Şuna da işeyelim. Arkadaşına işerik, sana işemesi ayıp olur o yüzden. Ha, arkadaş uyandığında dalga geçme diye. O kadar da düşünceli biriyim arkadaşlar. Gel, fuck you seni. Fuck you. And yo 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 yo. Hadi başlayalım o zaman. Kabul ediyoruz hemen. Oh. Uyandı arkadaşlar. Hayattasın. Beni endişelendirdin dostum. Bizi fena... Oo, geçtiler he. Ayıp oluyor ama. Market arabası. Kahretsin, gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun? Ben Carl Cartman, senin en iyi dostun. Yok canım, daha neler.
At least I was.
En azından öyleydim. Ta ki LV şirketi beni alışveriş arabasına çevirene kadar. Şimdi bedenimi geri almalıyız diyor arkadaşlar.
Oh, and your brain too.
Benim de yarısını kes. Ananı satayım. Daha neler ya. Oğlum insanı market arabasına çevirmişler ya. Olacak şey değil.
Friends are for.
Sana her şeyi öğreteceğim.
Start with the basics.
Temel bilgilerle başlayalım. Hayatta kalmak için yemek ve içmek zorundasın. Onu hala hatırlıyorsun değil mi? Aha. Öyleyse neden susuzluktan ve açlıktan ölüyorsun?
Eat and
Evet, doğru söylüyor arkadaşlar. Bir insanoğlu olarak bizim yemek ve su içmemiz lazım. Hadi o zaman ne duruyoruz? Hemen çöpleri karıştıralım ya da tekmeleyelim. Daha zevkli arkadaşlar. Böyle. Yok, burada bir şey yokmuş arkadaşlar. Bunda neler var? Yok, bunda bu da boş arkadaşlar. Bunda ooo yes! Küflü ekmek arkadaşlar. Yaşamak istiyorsan onu yiyeceksin diyor arkadaşlar. Biz maalesef bu küflü ekmeği yemek zorundayız. Evet arkadaşlar, aç kalıyorsan mecburiyeten yemek zorundasın.
Still hungry, huh? I bet there's more stuff buried in those trash cans.
O çöp kutularından daha çok şey gömülür.
They just need help getting out.
Sadece dışarı çıkmak için neden onu tekmelemiyorsun?
Why not give them a little kick? As long as no one sees it, you'll get away with a little vandalism.
Biraz vandalizme kurtulursun. Falan filan işte arkadaşlar.
Worthless crap.
Biraz daha tekmeleyelim hadi.
Move on to only one left. An asshole core.
Evet.
Always eat your vegetables.
Hani ne, hiçbir şey çıkmadı. Hayır, inanamıyorum. Ha, elma çıkmış arkadaşlar.
Yeah, fruit. Whatever. Just eat it.
Biraz da elma yiyelim. Çürük elma. En sevdiğim.
That should keep your hunger at bay for a little while.
Açlığını bir süreliğine uzaklaştıracak. Evet arkadaşlar.
Still, you look like you're going to die of dehydration any minute now.
Şu an karnımızı doyurduk ve susuzluktan ölecek gibiyiz diyor arkadaşlar. O yüzden hemen bir su bulmamız lazım.
Try breaking those garbage bags.
Oo, burada da çöpler varmış dostum.
Scrap, scrap, scrap!
Buralarda tekmeleyelim şöyle. Evet.
Good find!
Ben de saklayabilirsin.
You can store it in me and we can sell it later.
Böylece daha sonra satabiliriz. Oo, iyi iyi, alalım hemen.
Just throw it at me.
Hemen sana sokalım arkadaşım.
Oh, that hits the spot.
Oo, nasıl da koyduk be.
Scrap is nice, but we still need something to quench your thirst.
İyi o zaman hadi devam edelim. Evet. Bir şeyler şey yaptı ama anlamadım.
Try searching this big pile of trash.
Daha yağmalamaya, yıkmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Dur, olmadı. Arayacağız arkadaşlar. Burası zaten dağınık ya. Ne çıktı?
Nothing, huh? Well, it seems there's nothing to drink around here.
Hiçbir şey yok mu? Ah, göre buralarda içecek bir şey yok.
Guess it means that I need to share my private stash with you.
Seninle özel zulamı... Aa, vay pezevenk vay. Özel zulam var ve bana söylemiyorsun he?
Yes, I had it the whole time.
Vay kahpe herif.
Yes, I know that I can't drink or eat in my current state.
Evet. En iyi dostlar böyle yapar değil mi? <laughs> Vermem bana öyle.
No, I wouldn't let you die.
Tanrım, artık hepsi senin keyfine bak.
Don't look at me like that, gee. It's all yours now.
İnsan olsaydın sen saklayacaktın değil mi?
Help yourself.
Ölsem demek ki vermeyecektin he? Şerefsiz herif. Neyse, sen tekmelemeyeyim. Sonuçta en yakın arkadaşım sayılırsın değil mi? Vay yavşak vay. Abi birini alalım. Oo. Oğlum atma salak. Al şunu iç adam gibi. Al bakayım.
Alsana.
E'den alıyoruz. At. Ha, tüketelim arkadaşlar. Oh be.
Okay, pal, if we want to get my body back
Susuzluğumuzu da giderdiğimize göre ne yapacağız?
and your brain, we need your special powers.
Beynin ardından senin özel güçlerine ihtiyacımız olacak. Yarım beyinli olarak mı?
You are the Pigeon Master.
Arkadaşlar bunun güvercin ustasıymışız arkadaşlar bu arada.
Yep, your pigeon coop is broken, though.
Ananı satayım. Kırık gerçi bahse girerim ki ev tarafından üzerimize deneyler yapılırken böcekler kuşları çalmıştır diyor.
I bet the bugs stole the birds while we were being experimented on by Evil Way.
Arkadaşlar biz beynimizin yarısını kaybettiğimiz için konuşma engellisi olmuşuz büyük ihtimalle.
The bugs, one of the two bum gangs who rule this city. We're the creeps, they're the bugs.
Evet.
And what do we do with bugs?
Böcekler diye bir böyle çete varmış arkadaşlar. Şimdi onların anasını evet ezmeye gidiyoruz.
Squash them, that's what! Hop on! I have a spy who can tell us where to find your precious birdies.
Evet. Değerli kuşların nerede bulabileceğini söyleyebilecek bir şey var. Seni ittireceğim. Tamam. Sana binelim arkadaşım. Evet, böyle daha hızlı gitmiş oluyoruz.
It's an easy route.
Ama biraz çarpıyorum da kusura bakma dostum, tamam mı?
This spy is a nasty fellow, selling out his friends and still being able to look them straight in the eyes.
Sen market arabasısın zaten. Hala gözlerinin içine bakabilmek için küçük böcekler gözleri, o aptal böcekler en düşük yaşam biçimidir.
Those stupid little bug eyes. I tell you, the bugs are the lowest form of life. We creeps would never sell out our friends, right, pal?
Arabanın altında kalmayalım da başka bir şey istemiyorum.
Now Keep pushing!
İttirmeye devam et. Tamam ediyorum. Ağzına sıçtım, bekle. Ananı satayım. İyi vurmadık vurmadık vurmadık. Şuradan ananı satayım. Dostum sağlamsın değil mi? Bir şey yok gibi ama.
Tamam, sakin. Tamam.
Neyse. Gidelim bakalım. Ne yapacağız? Anlayalım hemen.
Here he is.
İşte burada. Hey böcek surat.
Hey, bug face!
Aa bu da böcekmiş lan.
Shh. Stay over there.
Orada kal. Başka tarafa bakıyormuş gibi yap.
Pretend to look the other way. I'll do the same.
Aynısını yapacağım.
Convenient. This way I can do the talking without freaking you out.
Neden illegal iş mi yapıyoruz yoksa? Korkutmadan konuşmayı yapabilirim.
What?
Nothing.
Ne?
Let's get down to business.
Hiçbir şey. Hadi işe başlayalım.
I need some info on...
Hakkında biraz neden geldiğini biliyorum.
I know why you came. Your stolen pigeons are the talk of the town.
Çalınan güvercininizin kasabasının götürüldüğü yeri biliyormuş arkadaşlar kısacası.
I know where they keep one of them, but it'll cost you some serious money. $10.
Evet, onda vay pezevenk vay.
Shit, you're a greedy ass, you know that?
Oğlum insanlık öldü mü lan?
I'm a bum, not an ass.
İnsanlık öldü mü?
There's a difference.
Yeah?
Söylesene.
What difference?
Oğlum bugün sen bana, yarın ben sana.
Puh! Allah belanızı vermesin sizi.
Vay şerefsiz vay.
Fine. I wanted to show you how to harass people for money anyway.
Evet evet dostum. İnsanlar para için götünü bile satacak hale gelirler. Çok haklısın. Tamam.
Good. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard.
Ne yapabiliriz? <laughs> Yok lan, olmaz olmaz. Ne yazalım? Kısaca abi. Kısa ve net. Para ver yazacağım. Ra ver. Abi Türkçe hocama sövmek istemiyorum ama nasıl bir yazı bu ya? Neyse Türkçe hocama şey yapmak istemiyorum. Severdim çünkü. İyi, C almışız arkadaşlar.
Hey, not bad.
Fena değil.
Should get your point across.
Ya hadi bakalım gösterelim.
Now shake your cup in front of some faces to get attention.
Dikkat çekmek için ve eğer şanslıyım.
And money if you're lucky.
Şanslıysan para almak için kupanı göster falan filan diyor arkadaşlar. Tamam. Aha. Oo, teşekkür ederim hanımefendi.
That's it. Keep going, pal.
Teşekkür ederim. Durun pardon. Siz.
Some other time, okay?
Allah belanı verin. Para ver. Para ver. Vermiyor arkadaşlar. Bu biraz cimri pinti bir kadın belli ki. Bana para ver.
I can spare.
Aha işe yaradı arkadaşlar. 10 dolar toplamamız lazım. 2 lira 61 kuruş oldu. Süper. Para! Para! Oğlum öksürüp nereye kaçacağını zannet. Dur lan, gel lan buraya. Gel. Oğlum param yok de şerefsizin oğlu. İtin oğlu öksürüp kaçmak nedir? İt. Tamam arkadaşlar, bundan şey yaptığımıza göre işimize devam edebiliriz. Ayıp ya, ne öksürüp kaçması ya, Allah Allah. Param yok de ne bileyim bir şey yani, terbiyesiz herif. Para ver lan takım elbiseli. Zengin. Teşekkür ederim dedim ama alınmıyorsun değil mi? Tamam neyse.
Bana para ver. Bana para. Aa! Kahpe herif. Lan kime yaptın lan sen onu? Gel lan buraya. <coughs> Şerefsiz herif. Yaptığı hareketi gördünüz değil mi? Terbiyesiz herif ya. Abi bu hayatta namuslu bir şekilde para istemek çok zor olmuş artık arkadaşlar.
I can spare a little.
Para. Teşekkürler, teşekkürler. Siz?
Sorry, but no.
Bak. Efendi efendi. Teşekkür ederim. Ananı satayım, polis varmış. Kaç. İyi, görmedi enayi. Ya para istediğimizi görmedi herhalde arkadaşlar. Yoksa peşimize takılırdı diye düşünüyorum ama. Bakayım bunlar nereye gitti? Aha, bana para ver. Bana para, bana para.
Not today, sorry.
Bugün tamam, eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Cansın, cansın. Bıyıklarına kurban oldum, kaşına gözüne. Puh! Karılar peşini bırakmasın sen. Ya bu o adam onlardan hoşlanıyor, o yüzden öyle dedim arkadaşlar.
When was the last time you ate?
Yoksa benimle alakası yok. Nasıl açım ya? Allah Allah. Oğlum daha yeni yedim. Teşekkür ederim efendim. Teşekkürler. Oğlum ya hangi aracı?
I wish I could give more.
Teşekkürler. Teşekkürler. Beyefendi çok kral bir adamsınız. Eyvallah. Senin yürüyüşüne beton yetmez be adam. Abi para verebilir misin? Allah rızası için. Lan şerefsiz herif. Oğlum ben adam dövmekten bıktım lan. Ne diyor? Holy shot. Bir gün biz de buralara gireceğiz abi. Türkçe anlamı kutsal bok rekorları arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bir gün biz de gidecekmişiz. Bir gün biz de buralar dilencilikten.
Tough times, huh?
Teşekkürler. Laf şey yaptı ama verdi sonuçta.
It's the least I can do.
Oo, teşekkür ederim hanımefendi. Teşekkür ederim. Sizin sayenizde güvercinimi kurtarmam lazım.
Just don't drink and run, okay?
Allah razı olsun. Abi nasıl bir tip lan böyle? Onun daha yeni ters döndü ama bunun vücudu, gördünüz değil mi? Neyse.
You look like you're going to starve to death.
Dur oğlum, ölmeyelim hemen, dur bir. Abi para. Neyse gel bakayım. Sen şu Zulan'da ne vardı abi? Zula'nda bir tane alalım da şunu bir gömelim abi. Sen zaten yemiyorsun sonuçta. Ya karnımızı az çok da olsa doyurduk. Abi para ver. Abi.
Great work, pal.
Teşekkürler, teşekkürler. Bu da verdi abi.
Let's get back to that greedy ass spy.
Abi son 11'de 10 doları doldurmuşuz arkadaşlar.
Buy yourself some.
Para ver, para ver, para ver, para ver, para ver, para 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 para.
İyice saçmaladık arkadaşlar. Abi bu insanlar ne kadar gönlü zengin arkadaşlar bunlar.
Happy to help.
Çok teşekkür ederim. Abi sizin gibi böyle ne kadar güzel insanların içine düşmüşüm ya. Abi sen de verebilir misin?
Here you go.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ya siz ne kadar kralsınız ya. Buyur diyor ya. İnanabiliyor musun ya? Allah Allah Allah. Neyse artık şu kuşu kurtarsak mı, ne yapsak? Burada polis var, olmaz. Gel. Gel market arabası. Senin adını ne koysam acaba? Sen bak şey yapıyorsun. Uyanıklık yapıyorsun. Çünkü Zulan'ı benden saklamışsın. Ama bir yandan gerçi kıyamadığın için değil, yemediğin için vermiyordun da. Verdin de daha doğrusu. Neyse. Senin ismin ne koyabiliriz ya? Market arabasından daha böyle şahane bir şey bulmamız lazım. Para verebilir misin efendim? Abi çok teşekkür ederim. Abi ne kadar güzel, cömert bir mahalle ya. Para.
Not much, but it's all I've got.
Ya bir de çok ol bir şey değil diyor ya. Abi siz var ya. Sizin yiyeyim. Acelem var diyor. Eyvallah kral, eyvallah. Abi sen verebilir.
Yeah, right.
Ananı Oğlum siz nereden çıktınız?
Had enough.
Lan! Amirim bak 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 bakın. Bakın bana ne yapıyor? Görüyor musun?
Take that, you creep.
<coughs> Oğlum sen nasıl bir şerefsiz herif. Adi herif. Ayıp değil mi lan? Bak ya ana. Oğlum yol ortasında. Neyse kaçmışız arkadaşlar sonuçta. Bak ya. Bak ya yolun ortasında bizi dövecek ya. Oğlum sizinle sonra görüşeceğiz, tamam mı? Bak ya şerefsiz herif. Puh, Allah belanı versin senin. Bela okumam normalde de. Yani duran sokak adam, yani sokakta yaşayan bir adamız biz. Neden ne istiyorsun benden? Konuşmayı da unuttum arkadaşlar iyice. Abi gelsene sen bir. Senin üstüne bineyim. Seninle daha hızlı gidiyoruz biz. Gel abi. Oğlum seni sürmek istiyorum. Yine sana bindim. <laughs> Oh my god. Allah'tan market arabası ya. Buna pek bir şey olmuyor arkadaşlar. Bu arada buna ne gibi isim verebiliriz? Benim hala aklıma gelebilmiş bir şey yok yani. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Benim aklımda böyle güzel bir isim yok. Hatta bunun ismini siz koyun. Ne diyorsunuz? Bence okey, tamam mı?
Hatta o isimler arasında beğenilen varsa beğenin ki hangisi daha çok beğeni aldıysa onu şey yapalım. Onu koyalım bu market arabasına. Şimdilik market arabası olsun bunun ismi. Şu yolu da bir bulaydık. İyi olurdu ama. Ha tamam geldik. İn abi. İn abi. Geldik. Şerefsiz herif, ne haber?
It's a pleasure doing business with you.
Seninle iş yapmak bir zevk. 10 dolar ben de alsam ben de zevk alırım.
You'll find your bird down this alley. One of the bugs has locked himself in a cage with it for safety, while others went out to search for a buyer.
Böceklerden biri kendini korumak için kendini onunla birlikte bir kafese kilitlerken geri gelmeden acele etsen iyi olur.
Better hurry before they come back.
Yani arkadaşlar bizim acil bir şekilde sarı bölgeye yetişmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar gelebiliyormuş şerefsizin. Yani güvercimizi çalan herifin. Bak buradaymış hatta. Şimdi bu şerefsizden şuradaki güvercimizi alacağız.
Lost something?
Diğerli kuşunu geri almak ister misin diyor.
You want to get your precious birdie back?
Versene lan şerefsiz, kuş benim değil mi?
Well, this is the only birdie you'll get.
Kuşumu ver.
No, don't just stand there.
Aa! Orada durma, onu geri...
Flip 'em back.
Lan şerefsiz. Birisine bak ve kuşunu ona çevirmek için tuşuna bas. Aa!
You'll have to try harder than that to piss me off.
Bak. Bak. Ah!
Oh, good idea.
Bu sana girsin, tamam mı?
Try to piss him off.
Al.
Or better yet, on him.
Şerefsiz. Ver lan kuşumu. Oo, nasıl pislik herif. He, iyi mi? İyi mi? Şerefsiz. Oğlum ben vururum, sen vuramazsın.
Nice one, pal.
İt herif.
He'll remember this day of the Great Wettening.
Nasıl? He? Biraz daha işeyelim mi? Nereden işiyorduk lan?
Time to get your pigeon back.
Ya böyle şerefsiz herif. Kuşumu çalarsın demek he? Merhaba. Nasılsın?
Right now, this little guy is your only pigeon.
Evet. Küçük adam, senin tek güvercin, onu iyi kullan.
Make good use of him. Or her.
Bugünlerde cinsiyetleri ayırt edemiyorum.
Jeez, can't assume genders these days.
Saçmalama, saçmalama.
Anyways, your birdie looks weaker than usual.
Kendine gel, sen gay değilsin.
We should visit the pigeon lady.
Normalden daha zayıf görünüyor. Bayan güvercin ziyaret etmeliyiz.
She might be able to help.
Belki yardım edebilir. Bayan güvercin varmış arkadaşlar buralarda bir yerde.
This way.
Bayan güvercin.
Let me go!
Aa, şerefsiz.
New toy of yours, eh? Stay where you are and give us your pigeon back before this pretty thing goes bye-bye.
Lan! Bırak arkadaşımı. Oğlum bırak bak, ağzına sıçarım seninle.
That'll help, pal.
Tap diyor arkadaşlar. Donatmak için yeni güvercin birini seç. Oo, tamam. Güvercin. Ne yapacağız?
It seems that you have recovered your shuriken pigeon. You trained it using the forbidden techniques passed down onto you by your ancestors.
Sana aktarılan yasak teknikleri. Oo arkadaşlar biz şimdi güvercin eğitmeni olduğumuz için güvercinleri de eğitebiliyormuşuz.
It flies in a straight line and lodges itself into the target, dealing damage and even Knocking the man down if it hits the head.
Allah Allah. Oo, biz resmen bir asker, yani güvercin değil de asker yetiştirmişiz arkadaşlar.
You can upgrade it to equip it with pigeon-friendly explosives and to make it fly faster.
Anladığım kadarıyla. İyi o zaman hemen hemen şey yapalım. Ne yapacağız? Oh my god.
Thanks, pal. Let's fly.
Vallahi helal olsun. Ağzına sıçtı şu anda arkadaşlar. Dur şunun içine şey yapalım mı arkadaşlar? Şunu koyalım bir. Öncelikle. Şuna da işeyelim. Arkadaşına işerik, sana işemesi ayıp olur o yüzden. Ha, arkadaş uyandığında dalga geçme diye. O kadar da düşünceli biriyim arkadaşlar. Allah Allah.
In case you don't remember, Pigeon Lady and you go way back.
Allah Allah. Olacak şey değil ya.
You wouldn't get these special pigeons if it weren't for her prestige eggs.
İt herifler ya. Şimdi ileride arkadaşlar.
You haven't visited her much lately, though.
Biraz hızlanalım şöyle.
I hope she didn't forget you. She could be a little weird sometimes. Well,
Alo. Allah dede uyuyacağım ya. He. Yok ya. Tamam hadi bak. Hadi sağ olasın.
most of the time, actually.
Evet arkadaşlar, aslında çoğu zaman, tamam her zaman bir güvercine yardım etmeyi reddetmemeliyim mi?
Okay, all of the time. Still, she shouldn't refuse to help a pigeon in need.
Öyle bir şey dedi arkadaşlar. Ben okuyamadım. Bu arada çok hızlı geçiyor ya. Biraz şey yapaydı iyi olurdu. Neyse gelmiş bulunmaktayız zaten. Şu arada bir yerde ya. Oo, görünüşe göre bayan güvercini ziyaret eden sadece biz değiliz.
Uh-oh, it seems we aren't the only ones paying a visit to the Pigeon Lady.
Komutlayıcısı. Kahretsin, bizi kovduğuna inanamıyorum. Satın almak isteyeceğinden eminim. Çılgın yaşlı cadı. Sensin, nasıl yaptın? Boş ver, böcekler onu kuşatsın ve dışarı çıkarın. Oğlum bunlar kim lan?
Watch out, big bugs sure know how to pack a punch.
Tanımadığım. Oğlum hangi ara düşman edindik biz, anlayamadım ki. Gel lan oğlum, sen kasına mı güveniyorsun lan? Şerefsiz herif. Gel, fuck you seni. Fuck you.
I'm no
And yo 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 yo. Oğlum yıkılmıyor lan bunlar.
Bugs squashed! Time to visit the Pigeon Lady.
Sonunda arkadaşlar ağzına ettikten sonra bunun. Lan ne ötüp duruyorsun şerefsiz herif.
You look cute when you're angry.
Tamam gel dostum, gel hadi hadi gel gel. Şu iti öttürmeyelim gel. Kanka geleceksin mi? Ha, geliyor arkadaşlar.
Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up.
Devam et. Daha fazla böceğin ortaya çıkması ihtimaline karşı o çok sıkıcı.
Besides, she's way too boring.
Yani benim zevkime göre çok fazla.
I mean, way too spiritual for my taste.
Tamam anladım anladım. Sen burada kalacaksın anladığımız kadarıyla. Peki sen burada dur, biz geliyoruz, tamam mı?
Bayan güvercin. İnsan mısın? Gerçek elden anlaşıldı. Tamam. Bayan olması lazım zaten.
Long time no see, friend.
Uzun zamandır görüşmedik dostum.
My pigeons already told me what those pesky bugs did.
Güvercinlerin bana o sinir bozucu böceklerin ne yaptığını çoktan anlattı.
Let me look at your bird.
Kuşuna bakmama izin ayıp oluyor ama lütfen, lütfen.
Oh, what a sorry sight.
Aa, ne acıklı bir manzara.
It used to be so huge.
Arkadaşlar hiç iyi bir yere gitmiyorsa.
Now it is so small.
Ha ben yanlış anladım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Talking about its spirit.
<coughs> Ben onun ruhundan bahsediyorum.
It's tiny and scared.
Küçük ve korkmuş zavallı evini kaybetmiş.
It lost its home, got separated from its master, was held hostage.
Efendisinden ayrılmış, rehin alınmış. Evet, evet, evet. Maalesef. Her neyse, her şey kaybolmadı.
All is with enough rest and care, its pigeon spirit will become big and strong again.
Yeterince dinlenme ve özenle onun güvercin ruhu yeniden büyüyecek ve güçlenecek. Umarım hanımefendi öyle olacaktır.
Need to rebuild your pigeon.
Güvercin kimsenin yeniden inşa etmen gerekiyor.
Only then will you be able to bring your birds back to their full potential.
Ancak o zamana kadar kuşların tam potansiyellerini geri getirebileceksin.
Unfortunately, I can't help you with this quest, as it requires parts and skills beyond my reach.
Ne yazık ki ulaşamayacağım parçalar ve beceriler gerektirdiği için bu göreve sana yardımcı olamam.
However, my winged friends whispered something about a certain entertainer and his scrapyard.
Sen de insanoğlu olduğun için illaki bir şeyler istiyorsun biliyorum ama. Ha bir kere de <coughs> şu gönlünüzden kalbinizden gelse ölür müsünüz yani?
He might be able to help you.
Çok ayıp.
I'll mark his whereabouts on your map.
Tamam, tamam.
Please, visit me whenever you need seeds and gifts for your precious pets.
Gidiyorum. Yine de teşekkür ederim hanımefendi, tamam mı? Yine de teşekkür ederim.
Now go.
Şimdi git kümesini inşa et ve bu arada kayıp kuşlarını aramak için arkadaşlarımı göndereceğim.
Build the coop. In the meantime, I'll send out my friends in search of your lost birds, free of charge.
Ücretsiz eski zamanların hatırına. Tamam hanımefendi, teşekkürler.
For old times.
Hadi. Lan yeter artık, bitir konuşmanı. Sonunda. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi ne yapacağız, hemen bakalım şöyle bir. Aa, C var arkadaşlar. Şu, gel bakayım. Kanka gelsene, senin üstüne bineceğim ben. Yoksa gitmiyor abi. Çok ağır gidiyor arkadaşlar bu. O yüzden hemen sürelim şunu bir.
Come and try Dick's ice cream.
Oldu, Diçkin dondurmasını dene. Yok, sonra sonra kanka sonra. Diçkin dondurması varmış arkadaşlar da onu deneyecekmişiz. Sonra da deneriz ya, pek önemli değil. Oo, merhaba merhaba. Aman tanrım, burada da kimler varmış. Aa, bir tane daha manyak birine denk geldik herhalde arkadaşlar. Tipe baksana. Palyaço. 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 Tamam hadi gidelim.
What do you want, puke
Ne istiyorsun benden, seni kurmak?
Hook you up with free materials, huh?
Malzemeleri senin takılmak mı ha?
Oh, Mr. Jello.
Şöyle seninle buluşup takılabilir.
Hook you up your ass!
Lan bağırma lan bana. Kaldır kıçını diyor ya.
Why not go and ask my competition for free?
Neden gidip rakibinden beleş şeyler istemiyorsun?
They can afford it.
Bana güçleri yeter.
All my customers already left.
Tüm müşterilerim zaten o pisliklere gitti.
Rest more professional, more not a mentally unstable clown with a hood for a hand!
Daha güvenilirdiler. Daha profesyonel. Çok zihinsel olarak dengesizdiler. Evet pay belli zaten, sen kafadan sırıtmışsın dostum, tamam mı?
It is. My clientele's most regular.
My stuff is dynamite!
En çok veren yer eşyalarım.
Take that stupid cart of yours and go tell them that I won't go down quietly!
O aptal arabanı al ve git, onlara sessizce aşağı inmeyeceğini söyle.
Wait!
Bekle.
Sorry.
Üzgünüm, son zamanlarda biraz gerim. Belli zaten ama.
Psychiatrist says I need to be.
Psikiyatristim sahip olduklarım için daha minnettar olmam gerektiğini söylüyor.
I try. It's hard when someone
Deniyorum, gerçekten deniyorum. Biri neredeyse sahip olduğunuz her şeyi anlaşmaya ne dersin?
How about
Seni küçük bir paket teslim edeceksin.
I'll provide you
Ben de sana bedava şeyler vereceğim. Kesinlikle bedava.
Great!
Ananı satayım.
This is a thank you gift for my competition.
Abi ne bombası ya. Lan oğlum senin kadar karaktersiz bir palyaço görmedim, tamam mı?
I strapped it on your shopping cart. Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map before the timer runs out.
Hem bedava diyorsun hem de verdiğin pakete bak. Senin ananı avradını. Allah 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 Allah.
Your place after you make the delivery. Good luck.
Tamam tamam, buluşuruz. Hadi lafa tutma beni şerefsiz herif.
Enjoy fireworks.
1,5 saniyemiz var arkadaşlar.
Can't say that I have a good feeling about this.
Sürelim abi, sürelim abi, sürelim abi. Acil gitmemiz lazım. Yoksa poku yiyeceğiz arkadaşlar. Şuradan.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Şuradan. Abi bir saniye. Abi arabalardan. Pardon pardon pardon. Çizmiş olabilirim ama. Kusura bakma. Of oğlum git arabanı yıkat pislik herif.
I would be silly to assume that he'd just strapped explosives to me.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Right, pal?
Polisler peşimizde arkadaşlar. Şu gerizekalı görmeden yanından geçelim.
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Tamam tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Endişelenecek. Oğlum hadi biraz daha hızlı gidemez misin ya? Hadi ha.
Oh, God! Are we there yet?
Daha gelmedik, hadi bas.
It's a good moment to hide.
Hadi bas. Yetiştirmemiz lazım. Oğlum ikimiz de patlayacağız son 41 saniye.
That awful beeping.
Ananı satayım. Son 41 saniye. Son 41 saniye.
Wait! Did it just get faster?
Kurtulamayacağız anasını satayım böyle işin.
How much time do we have left?
Poku yedik dostum. Poku yedik herhalde. Poku yedik.
You can at least tell me that much. I can't see the fucking display!
Patlatmayacağız. Patlatmayacağız. Ananı satayım. Tüm polis burada lan. Ananı satayım.
It's just fire.
Koş koş koş. Woo! Son anda arkadaşlar bombayı yetiştirdik ve patlattık.
It was a fucking bomb!
Ananı satayım. Şimdi kaçma sırası. Evet evet, polisler peşimizde.
Curse that balloon fucker! Never trust a crowd!
<coughs> Amına koyayım.
Never! Speaking of balloons, let's blow!
Hadi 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 hadi. <coughs> Kaç kaç oğlum kaç. Oğlum koşsana geri zekalı, koş. Koş, polisler peşimizde. Koş koş koş. Yakalanmamız lazım. Yakalanmamamız lazım.
It's a good moment to hide!
Hadi oğlum yakalanmayacağız. Oğlum hepsi arkamızda lan. Geliyor. Market arabası da geliyor. Oğlum binemem şu anda. Oh. Arkadaşlar bıraktı sonunda. Aha geliyor geliyor geliyor. Sonunda bitti arkadaşlar. Evet. Şu an 3. seviyedeymişiz.
Fancy something long and hot?
Evet.
Try Long John's
Bedava verecek mi? 2,5 dolar. Ah sana 2,5 dolar. Şerefsiz herif. Oğlum burada ne kadar karaktersiz hareketler varsa hepsini yaptım ya sizin sayenizde. Şerefsiz herif. Altımda don yok, pantolon yok, şerefsiz yırt.
I can hear your stomach rumbling from all the way over here.
Bedava versen ölür müsün? Adi herif. Neyse almayacağım senden bir şey. Neyse arkadaşlar, bölümümüz de buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok da eğlenceli bir bölümdü. Hatta aç kalıyoruz şu anda. Neyse şu önce bir şey yiyelim. Sonra da hatta bölümü sonlandıralım arkadaşlar. İkinci bölümün gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Lan şerefsiz, şurada bir şey anlatıyorum.
I can hear your stomach rumbling from all the way over here.
Ağzını açarım seni. <coughs> Köpek herif.